Merhaba arkadaşlar. Sürekli dinozor sesi geldi.
Arkadaşlar dışarıdan sürekli bir ses geliyordu. Bir baktık aşağıda dinozorlar var. Ve onları takip etmeye, incelemek için aşağıya inmeye karar verdik. Size de gösterelim mi?
Evet.
Hadi bakalım bir gösterelim. Bakın. Şimdi aşağıya iniyoruz ve onları arayacağız. Hadi bakalım Kuzey. Gidiyoruz. Kuzey, bence onu sürmek orada zor olur. Onu almayalım tatlım. Kuzeyciğim, o da zor olur bence. Onu da almayalım tatlım.
Alacağım.
Ama onu orada süremezsin.
Tamam.
Peki o zaman. Devam ediyoruz yolumuza. Heyecanlı mısın Kuzey?
Heyecanlı.
Hadi bakalım o zaman dinozorlara. Koş Kuzey, koş. Çıkabiliriz. Hop. Arkadaşlar şimdi dinozorları gördüğümüz yere doğru yürüyoruz.
Burada
Evet Kuzey, bu tarafta. Gel bakalım Kuzey. Onları bulacağız şimdi. Şuralardaydılar. Ben onları şimdi göreceğim. Kuzey şu ağaçların arkasında olabilir mi? Kuzey, bir tane gördüm. Dur, gidiyor. Şurada da bir tane var galiba Kuzey. Ay dikkatli ol <laughs> Kuzey, çalılara takıldı. Eyvah. Evet, kurtardın kendini. Hadi yürü bakalım Kuzeycim. Şurada, şuraya bakmak istiyorum. Burada neyle besleniyorlar acaba Kuzey? Bu çalıların arkasında ne var? Kuzey! Burada görüyorum. Burada da var Kuzey, koş. Kuzeycim bu tarafa koş. Geliyor Kuzey.
Tamam.
Kaç. Kaç Kuzey, çabuk buradan gidelim Kuzey. Çabuk. Şuraya bakın. Koş Kuzey, koş koş koş. Hemen buradan gitmemiz lazım. Burada yaşıyorlar.
Hey, orada mı kaldın? Ver elini. Ver elini, sana yardımcı olayım Kuzeyciğim. Ver tatlım elini.
Ay. Ay dikenli.
Ay dikenli hem de Kuzey. Hii. Ah kaç. Ver elini. Ver elini anneciğim. Koş anneciğim.
Ay.
Koş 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 koş. Buradan çıktık. Hadi hemen girelim.
Anne.
Güvenli alana geldik.
Evet. Anne.
Evet. Şimdi ne yapmak istersin Kuzey?
Şimdi. Bak. Anne. Falan dönüyor.
Hii! Nerede gördün Kuzey? Gel bakalım.
İşte havada.
Kuzey işte buradalar.
Ama bak şuradaki en yüksek kura. An, anne şuradaki.
Kuzey, U F O'lara doğru koşma. Kuzey nereye gitti? Kuzeycim seni kaçırabilirler. Neredesin? Ah, parka gelmiş Kuzey. Burası güvenli bölge mi?
Evet. Da.
Ne oldu Kuzey?
Çık. Da. Çık. Çık. Çık.
Geldim.
Ya bizim ya. Çık. Çık. Çık diyor. Anne şimdi gözetleyeceğiz.
Tamam, buradan bakalım gökyüzünde bir şey gör. Kuzey gördüm. Kuzey! Orada. Ne yapacağız? Ne yapacağız? İstersen eve çıkalım. Hadi koş.
Yok. Biraz daha bir şey düşünelim.
Ne yapabiliriz onlar için düşünelim.
Ee,
Acaba neden buradalar Kuzey? Ne için geliyorlar?
e, daha da te, e, burada tehlikeli bir şey olana kadar e, tehlikeli bir şey olmaya kadar burada duralım. Tehlikeli bir şey olan olunca hemen eve gidip skuturumu alıp sen planını kurarsın.
Tamam, o zaman bir plan kurarız. Şimdilik bir sorun yok. Şimdilik parkta oynayabiliriz. Kuzey, neredesin? Heh, tamam gördüm seni. Bu tarafa doğru gelir misin? Göremiyorum.
Ya sen izleyicilerle konuş.
Heh. İzleyicilere anlatıyorum o zaman arkadaşlar. Biz şimdi parka geldik. Az önce gördüğümüz U F O'ları tekrar görecek miyiz diye burada bekliyoruz. Eğer görürsek direkt eve kaçıyoruz. Kuzey, seslere bak.
Oradan U F O geliyor.
Evet Kuzey.
Oradan değil, şuradan, şuradan.
Orada da mı var? Bakayım o tarafa da bakacağım. Ne tarafta? Şuraya da bakalım. Sakin ol Kuzey, sakin ol. Sakin ol.
Hemen evet.
Hemen.
Hemen. Beklemeden.
Burada da var. Koş Kuzey, koş.
Hemen.
Koş, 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 koş. Çocuklar kaçın.
Koş Kuzey. Ne oldu Kuzey?
Anne. Aklıma fikir geldi de.
Evet, hemen, hemen ne yapabiliriz?
Bak benim fikrim şu an. Benim fikrim. Aklıma fikir geldi. Şimdi burada değil.
Otoparka inelim mi?
Otoparkta değil. Kayda kadar yerlerde ışık açılmıyor.
Nereye gidiyorsun Kuzey? Eve mi?
Evet.
Skuterla daha hızlı kaçabilirsin. Güzel fikir. Tekrardan bakmaya gidiyoruz.
Anne.
Efendim Kuzey. Ne oldu? Ses mi var?
Yok ses falan yok. Aa, dur. Otoparka inmemiz gerekiyor.
<gasps> Otoparka mı?
Yok otoparka değil. Ver şimdi elini.
Nereye götürüyorsun Kuzey? Kuzey nereye gidiyoruz? Çok uzaklaşmayalım yine de.
Benim yanımdan git.
Tamam, yanından gidiyorum.
Gökyüzü, gökyüzünde bir şey var mı diye bak.
Bakayım. <gasps> Kuzey var. Kuzey, o tarafa gitmeyelim.
Bak.
Var.
Bu tarafta mı o taraf?
Bu tarafta var.
O zaman o taraf.
O zaman ters çevir. O tarafa gidelim. Kuzey, onlarla ilgili bir araştırma yapmamız lazım.
Araştırmayı zaten ben birazdan kuracağım.